Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyonlar ekranlara geliyor. Mertens orta ceza alanına, Batshuayi kaleciden döndü, ikinci pozisyon, top alanda gol! Gol, gol, gol! Abdülkerim attı. Galatasaray eşitliği yakalıyor Rams Başakşehir karşısında. Skora bir kez daha denge geliyor. Yok böyle bir maç. dört dört oldu. Galatasaray'ın stoperleri bu defa golleri atıyor. Önce Davinson Sanchez, şimdi de Abdülkerim Bardakcı. İki stoperiyle eşitliği yakalıyor Galatasaray Rams Başakşehir karşısında. İşte gol. Mertens'in ortası. Batshuayi vurdu. Kaleciden döndü. Abdülkerim o topu kafayla ağlara gönderiyor. Galatasaray iki ikilik eşitliği yakalıyor. Skorda bir kez daha denge var. Figueiredo kenara geldi. Oyuncu değişiklikleri Davinson oyunda. Crespo da çıkıyor. Onur oyunda.